Döşemealtı ilçesinde ilçeye adını veren döşemeli taş yolunun bitimindeki düzlüğe yapılmış han. Yıkık han. Sanıyorum Selçuklu zamanına ait. 2000 sene önceki Döşemealtı'na adını veren dediğim yolun güzergahı şurası. Oraya vaktimiz yetmedi. Gidemedik. Bir sonrakine inşallah oraya gideceğiz. Bu han benzerlerinden daha ileride de var. Birçok, hatta onların durumu biraz daha iyi. Ama hepsinin üstü çökmüş durumda. Sadece kenardaki destek duvarlar ayakta. Ve sürekli koyunlar otlatıyorlar. Valla görünüş itibariyle Stonehenge'e çok benziyor. Bakir gibi görünüyor ama değil tabi. Yalnız şu çimenlik alan çok hoşuma gitti. Buraya gelişte arabamız şu karşıdaki çalılıkların alt kısmında. Lahit kapakları var. Fazlasıyla var. Hepsi ters dönmüş. Birçoğu toprağın altında kalmış. Ama ambiyans olarak çok güzel. Ve fotoğraf çekilmesi için gerçekten, çekinmek için gerçekten gelinmesi gereken yer. Zamanlamamız da müthiş. Güneş tam dağların arkasından batmaya başladı. Işık huzmelerini fark edebiliyorsanız çok iyi. Görülebilecek bir yer.